Evet, doğa tutkunu bir kardeşimiz ilçemize gelmiş. Söz sende.
Merhaba, ben gezenti olarak e, yol düştü buraya geldim. Gezmeyi, e, hayatın akışta olmasını seven bir insanım. Muhteşem bir yer ya, muhteşem bir yer. Gideros Koyu diye bir yerde kaldım üç gün. E, denizi böyle yeşil cam, hani inanmazsın karıncanın su içti. Öyleli. E, başka neresini anlatayım? Abi çok seyrek buralarda nüfus, çok az insan var, çok az araba var. E, Mesela İstanbul'un bir zıt eşleniği olsaydı belki Cide olabilirdi bu memlekette. Ee, Buradan İnebolu olsun, Karadeniz'in çeşitli güzide beldelerini denize gire gire gezmeyi planlıyorum. Ee, güzel işte.
Peki yolculuk nereden başladı?
Şenpazarı gördüm, öyle diyeyim, hani gördüğüm yerleri anlatayım. Ee, ki bir vahşi bir ormandır yani Şenpazar dediğimiz küçük bir kasabadır. Ee, ormanlara girdim. Ormanlarda çok yoruldum. Ormanlardan çıktım, denizlere girdim. Yolculuk nereye devam eder onu da zaman gösterecek.
İlk başlangıç noktası neresi?
Ee, ben Mersinliyim. Mersin'den geldim. Bizim oralar sıcak tabii. Bir yaylaya kaçılır bizde de. Gözne'ye değil de bu tarafa geleyim dedim. Bir değişiklik olsun ya. Kaç nesildir aynı on kırk yedi nesildir biz Gözne'ye çıkıyoruz. Ee, bu şekilde.
Buradan da yolculuk İnebolu üzerinden yol nereye getirirse mi?
İnebolu yol nereye götürürse artık bakalım. Bir Sinop yapar dönerim belki. Belki devam.
O zaman biz de ilçemiz tarafından size hem hoş geldiniz diyelim. Bundan sonraki yolculuğunuzda da size hayırlı yolculuklar, kazasız belasız gidin o zaman.
Çok teşekkür ediyorum. Çok tatlı bir ilçesiniz.
Baş yer gibi.